Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'imizin meşhur kış kabağıyla yapılan kabaklama yemeği, diğer adıyla kabak eşkisi tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel yemeği nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Yemeğimizi yapmayı öncelikle uygun bir tencerenin içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve kuşbaşı doğradığım dana etini ekliyorum ve kavurmaya başlıyorum. Ben dana eti kullandım. Sizler isterseniz koyun ya da kuzu eti de kullanabilirsiniz. Eti yaklaşık 10 dakika kadar orta ateşte kavuruyorum ve daha sonra içerisine yemeklik doğradığım bir adet kuru soğan ekleyip tekrar kavurmaya devam ediyorum. Soğan kavrulduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates biber salçası karışımı, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiberi ekleyip salça ve baharatlarla birlikte de kavuruyorum. Daha sonra içerisine 2,5 litre sıcak suyu ekleyip şöyle biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp orta ateşte yaklaşık 40 dakika kadar pişiriyorum. Evet, yemeğimizin eti pişerken ben de bu arada kabakları hazırlıyorum. Yemeğimiz için 1,5 kilo kış kabağını öncelikle dilimlere bölüp içini temizleyip ve kabuklarını da soyuyorum. Kabağın iç kısmındaki yumuşak kısmını bıçak yardımı ile tamamen temizliyorum. Kış kabağının dış kabuğu biraz sert olduğu için soyması biraz zor oluyor. Kabağın iç kısımlarını temizledikten sonra dilimlere bölüp kabuklarını derin bir şekilde soyuyorum. Dilimlere bölüp kabuğunu soyduktan sonra kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Kabakların büyüklüğünün ne çok küçük ne de çok büyük olması gerekiyor. Kuşbaşı şeklinde doğramanız yeterli olacaktır. Evet, orta ateşte yaklaşık 40 dakika kadar piştikten sonra hazırladığım kabakları yemeğin suyun içerisine ekliyorum.
Kabağı da ekledikten sonra şöyle 1-2 karıştırıp kapağını kapatıp bu şekilde de 20 dakika kaynatıyorum. Evet, yaklaşık 20 dakika kadar piştikten sonra kabağı kontrol ediyorum ve yumuşamaya başladıktan sonra içerisine bir kase daha önceden haşladığım nohutu ekliyorum ve daha sonra 6 diş sarımsağı bu şekilde doğradım ve içerisine ekliyorum. Sarımsağın ardından 1,5 yemek kaşığı tuzu da ekleyip tekrar karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp bu şekilde de 10 dakika pişiriyorum. Evet, en sonunda içerisine bir adet limonun suyunu ekliyorum. Bu yemeğimizin özelliğinin tadının ekşi olması gerekiyor. Eğer isterseniz limon suyu yerine sumak ekşisi de kullanabilirsiniz. Yemeğimizin sosu için yarım çay bardağı zeytinyağının içerisine 1,5 yemek kaşığı kuru nane ekleyip şöyle biraz kavurduktan sonra ocaktan alıyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Sizler isterseniz sade yağ, tereyağı da kullanabilirsiniz. Evet, kabaklama yemeğimiz pişti ve ocağın altını kapatıp naneli sosunu döküyorum. Evet, kabaklama yemeğimiz bu şekilde. Sizin de gördüğünüz gibi nefis gözüküyor ve yanına çok yakışan bulgur pilavı yapıyorum. Şehriyeli bulgur pilavı için yarım çay bardağı sıvı yağın içerisine bir yemek kaşığı sade yağ ekliyorum. Ben sade yağ kullandım. Sizler isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağ erimeye başladıktan sonra içerisine bir kase tel şehriye ekliyorum ve rengi dönene kadar kavuruyorum. Kavrulan şehriyenin içerisine 2 su bardağı yıkayıp süzdüğüm bulguru ekliyorum. Bulguru da ekledikten sonra şöyle 1-2 karıştırıp içerisine bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip tekrar yaklaşık 1 dakika kadar kavuruyorum ve içerisine 4 su bardağı sıcak suyu ekliyorum.
Pilavın suyunu da verdikten sonra şöyle bir iki karıştırıp kapağını kapatıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum. Evet, pilav tamamen suyunu çektikten sonra şöyle biraz karıştırıp kapağını kapatıyorum ve demlenmeye bırakıyorum. Bulgur pilavımız da bu şekilde hazır. Evet, Gaziantep'te genelde düğünlerde yapılan bu nefis lezzeti bugün sizlerle paylaşmak istedim. Eğer şimdiye kadar kabak ekşisi yapmadıysanız mutlaka ama mutlaka bir kere bile olsa yapmanızı tavsiye ederim. İnanın her zaman yapmak isteyeceksiniz. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bu nefis yemeği yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.